Yağmurlu bir İstanbul akşamından herkese merhabalar. Öncelikle takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Beni bu uzun yolculukta yalnız bırakmadıklarından ötürü. Bugün ikinci videomu bir sunum eşliğinde sizlerle paylaşmak amacındayım. Malum pandemi süreci sağlık sektöründen sonra en fazla hareketliliği eğitim sektörüne getirdi dersek yanlış bir söylemde bulunmuş olmayız diye düşünüyorum. İşte böyle bir ortamda çocukların eğitim hayatından endişe duyan velilerle pandemi nedeniyle alınan kararlar arasında kalan kurumlar süreci yönetmeye çalışırken kanun ve yönetmelik kapsamında ciddi anlamda cezalara maruz kalabiliyorlar. Ben de bütün bunları düşününce bugünkü sunumumu buna ayırdım ve Milli Eğitim Bakanlığı Özel Öğretim Kurumları Yönetmeliği'nin 9. maddesi ve 5580 sayılı Özel Öğretim Kurumları Kanunu'nun 7. maddesi kapsamında hangi eylemlerin, hangi fiillerin ne tür cezalara karşılık geldiğine değinerek her zaman söylediğim gibi önleyici yani proaktif yaklaşıma katkıda bulunmak istiyorum. Şimdi sunumumuza geçebiliriz. Evet, kurum açma izni ile iş yeri açma ve çalışma ruhsatı iptali ile idari para cezalarını düzenleyen Milli Eğitim Bakanlığı Özel Öğretim Kurumları Yönetmeliği'nin 9. maddesiyle başlıyoruz. 5580 sayılı kanunun 7. maddesinde yer alan hükümlerin gerçekleşmesi durumunda şeklinde başlıyor maddenin girişi. İşlenen fiile ve bu fiilin tekrarına göre idari para cezası uygulanır ve ya da kurum açma izniyle iş yeri açma ve çalışma ruhsatı iptal edilir. Takdir edersiniz ki bu ciddi bir yaptırım olarak karşımızda duruyor ve bu süreçte bu tür uygulamalarla da sıkça karşılaşılmaya başlandı. Çünkü sunumun başında söylediğim gibi velilerin beklentileri var. Kurumların bunları karşılamayla alakalı bir takım pozisyon alma durumları var. Ama bununla beraber komisyonların süreçle ilgili gözlemleri, denetimleri de söz konusu ve bu anlamda bir takım cezalar doğal olarak hayata geçirilebiliyor. 5580 sayılı kanunun 7. maddesinde yer alan hükümlerde belirtilen fiillerin inceleme, soruşturma ya da denetim sırasında tespiti halinde kanunda belirtilen miktardaki idari para cezası valilik tarafından veriliyor. Bir tane örneği de sunumun ilerleyen bölümlerinde sizinle paylaşmayı planlıyorum. Soruşturma sonucu kurum açma izniyle iş yeri açma ve çalışma ruhsatı iptal edilen kurucuya 5 yıl kurum açma, devir alma ya da bir kuruma ortak olma izni verilmez. Takdir edersiniz ki bu ciddi bir yaptırım. 5 yıl boyunca bu anlamda bir rol oynayamıyorsunuz. O yüzden bu süreci yönetirken bu tür yaptırımlara maruz kalmamaya dikkat etmekte yarar var diye düşünüyorum.
Burada yani 9. maddenin içerisinde bu bölümde de okullarda öğrencilerin başarılarının ölçülmesine yönelik yapılan sınavlarla ilgili bir açıklama var. Bu sınavlarda gerçek dışı not verildiği tespit edilirse, bu tespit denetim esnasında ortaya çıkabilir ama bundan ziyade belki bir şikayet kapsamında ortaya çıkacaktır. Böyle bir şeyin olması durumunda 5580 sayılı kanunun 7D maddesinde belirtilen bu kanun ve bu kanuna dayanılarak yürürlüğe konulan yönetmelik ve yönergelerde belirtilen hükümlere aykırı fiillerde bulunulması maddesi işletilerek brüt asgari ücretin 5 katı ceza veriliyor kuruma. Bu da şu anki uygulamada 14.715 lira anlamına gelmektedir. Fiilin tekrarı halinde para cezası 5 kat olarak uygulanıyor. Bu da 29.430 lira anlamına gelir. Üçüncü seferde ise en ciddi yaptırım olan kurum açma izniyle iş yeri açma ve çalışma ruhsatının iptal edilmesi söz konusudur. Dolayısıyla kurumu açtıktan sonra süreci yönetirken personelimizle de bu tür hususları paylaşıp ileriye dönük ve her zaman söylediğimiz gibi önleyici yani proaktif yaklaşıma katkı sunacak şekilde onları da bilinçlendirmekte yarar var. Tabii ki bu bilinç öncelikle kurucu ya da kurucu temsilcisinde olmalı. Daha sonra da kurum müdüründe ve aşağı doğru inebiliriz. Burada yabancı ortaklık hususuna değiniyor. Bununla alakalı yürütülen bir takım inceleme soruşturmalarda söz konusu olmuştu zamanında. Şimdi kurumun kurucu ve ortakları arasında kesinlikle yabancı ortak olmamalı. Ortaklar arasında yabancı uyruklu kişi olması ya da ortaklar arasında tüzel kişilik varsa burası da önemli. Bu tüzel kişiliğin ortakları arasında da yabancı ortak olmaması gerekir. Bunun tespit edilmesi söz konusu olursa inceleme, soruşturma ya da denetim esnasında o zaman 5580 sayılı kanunun 3. maddesinde ifade edildiği şekliyle brüt asgari ücretin 20 katı para cezası söz konusu olabiliyor. O da bugün için 58.860 lira. 1 Ocak 2021'den sonra bu miktar doğal olarak artacaktır. Böyle bir ceza uygulandıktan sonra yabancı ortaklığın sona erdirilmesi için 30 günde süre verilir kuruma. O süreyi de geçirmemek lazım. Çünkü bu süre zarfında ortaklık sona erdirilmez ya da ikinci kez aynı husus tespit edilirse kurum açma izniyle iş yeri açma ve çalışma ruhsatı iptal ediliyor. Bunun tek muafiyeti doğal olarak milletler arası okullarla alakalı. Onların yapısal durumu dikkate alındığında böyle bir muafiyetten yararlanmaları gayet doğal.
İdari para cezasına neden olan hususun giderilmesi için kuruma en çok 3 ay süre veriliyor. Yabancı ortaklıkta 1 ay. Bunu, yani bu idari para cezasına neden olan hususları 5580 sayılı kanunun 7. maddesinde az sonra işleyeceğiz zaten. Bu para cezasına neden olan hususun giderilmesi için verilen maksimum süre 3 ay. Bu süre zarfında para cezasına neden olan hususun devam ettiği tespit edilirse ne yazık ki yeni bir işlem yapılıyor. Yani katmerleniyor ceza. Onun için buna dikkat etmek lazım. Burada dönüşümle alakalı bir ifade var. Yine 9. maddenin içerisinde. Dönüşüm için bir müracaatımız söz konusuysa bundan önce yapılan inceleme, soruşturma ya da denetim sonucunda kuruma idari para cezası verilmiş ise bu cezanın ödenmesi gerekiyor. Ya da taksitlendirilmesi ya da ertelenmesi. Bu önemli bir şart. Dönüşüm için müracaat ettiysek böyle bir sorunumuzun olmaması lazım. Artık ya ödeyeceğiz ya taksitlendireceğiz ya da ertelenecek, bilemiyorum. Bundan sonra da şöyle bir şart var. Kurucu, kurucu temsilcisi ve ortakların kanunun 4. maddesinde belirtilen fiillerden ceza almamış olmaları gerekiyor. Bunu ilk sunumumuzda kurum açılış müracaatını anlatırken sizinle paylaşmıştık. 4. maddede, kanunun 4. maddesinde belirtilen bir takım hususlar var, cezalar var. Onlarla alakalı bir adli sicil ya da adli sicil arşiv kaydı bulunmaması gerekiyor. Hem o zaman önemliydi bu. Burada dönüşümle ilgili süreçte de bu madde tekrar karşımıza çıktı ve önemini sizinle paylaştık. Burada 7. maddeye geçmek durumundayız. Kanunun, yani 5580 sayılı Özel Öğretimleri Kurumları Kanunu'nun 7. maddesinin 2. fıkrasında açıklanan ve dikkat edilmesi elzem olan maddeler var. Onları sizinle paylaşmak istiyorum şimdi. Kurum açma izni verilen kurumlardan 2 yıl içerisinde faaliyetine başlamayan ya da başladıktan sonra yönetmelikte belirtilen süreden daha fazla izinsiz ara veren ya da söz konusu izni amacı dışında kullandığı tespit edilen kurumların kurum açma izinleriyle iş yeri açma ve çalışma ruhsatları iptal ediliyor. Yani kurumumuz açıldıktan sonra 2 yıl içerisinde faaliyete başlamak durumundayız. Bu önemli. Faaliyete başladıktan sonra ara vermekle ilgili bir süreç var. Bu yaşanabilir, yapılabilir ama bu ara verme süreci de okullarda en çok 2, diğer kurumlarda ise en çok 1 yıl olmalıdır. Bu süreler aşıldığı takdirde ruhsatımızın iptal edilmesi söz konusu oluyor. Buna da dikkat etmek lazım.
Şimdi 7. maddenin ikinci fıkrası demiştik. Özel Öğretim Kurumu'nun bakanlıkça onaylı yerleşim planında izinsiz değişiklik yapması yaptırıma uğramasını gerektiren maddelerden biri. Bunu da zaman zaman görüyoruz. Yani kurum açıldıktan sonra onaylı yerleşim planının dışında kullanımlar söz konusu olabiliyor. Bu 7A bendine girer. B. Gerçeğe aykırı veya yanıltıcı reklam ya da ilan verilmesi. Reklam ya da ilanlarda öğrenci resim ya da bilgilerinin kullanılması. Bu da yaptırım gerektiren bir husustur. Haftalık ders çizelgesi ve programları bakanlık izni olmadan kurumda uygulamak. Bu da yine yaptırım gerektiren bir husus. Bu kanun ve bu kanuna dayanılarak yürürlüğe konulan yönetmelik ve yönergelerde belirtilen hükümlere aykırı fiillerde bulunulması da yine yaptırım gerektiren bir husustur değerli arkadaşlar. Bunlara mutlaka kurumu açtıktan sonra süreci yönetirken dikkat etmek durumundayız. En çok karşılaştığımız hususlardan birisinin A bendi olduğunu söyleyebilirim. Devam ediyor E bendiyle. Bu da önemli. Mevzuatta belirtilen sayıda personel çalıştırmaması veya mevzuata aykırı personel çalıştırması. Milli Eğitim Temel Kanunu'nun genel ve özel amaçları ile temel ilkelerine uymaması, kurum açma şartlarından herhangi birini kaybetmesi, mevzuata uygun olarak kapatılmaması. Bunlar yaptırım gerektiren fiiller. Peki bunların karşılıkları nedir diyecek olursak, devamında bu da açıklanmış durumda. Deniyor ki A, B, C ve D bentlerindeki fiiller için brüt asgari ücretin 5 katı cezai yaptırıma uğrarsınız. Yani şu an için 14.715 lira. Yani onaylı yerleşim planında izinsiz değişiklik yaptığınızı düşünelim. A bendine girdiğini bu fiilin biliyoruz. O zaman alacağımız ceza 14.715 lira. Ya da gerçeğe aykırı veya yanıltıcı reklam ya da ilan verdik. Reklam ve ilanlarda öğrenci resim ya da bilgilerini kullandık. B bendine giriyor, yine 14.715 lira. Haftalık ders çizelgesi ya da programları izinsiz kullandık. Aynı şekilde 5580 sayılı kanuna dayanılarak yürürlüğe konulan yönetmelik ve yönergelere aykırı davrandıysak da yine 14.715 liralık bir yaptırım söz konusu olabiliyor. E ve F bentleriyle alakalı ceza brüt asgari ücretin 10 katı, güncel olarak miktar 29.430 lira.
Neydi E bendi? Bu da karşılaştığımız hususlardan bir tanesi. Gerçi şu an bu anlamda yoğunluklu olarak bir denetim yapılmadığından ötürü belki gözden kaçan durumlar vardır ama yine de bunlara dikkat etmekte yarar var. Çünkü denetimler biraz aksak olsa da devam ediyor yine de. Şimdi mevzuatta belirtilen sayıda personel çalıştırmamak ya da mevzuata aykırı personel çalıştırmak da E bendi. Böyle bir şey tespit edilirse alacağınız ceza 29.430 lira. F 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na atıf yapıyordu. Bu kanunun genel ya da özel amaçlarına ve temel ilkelerine uymamakta. G bendi biraz daha artıyor ceza, iki kat daha hatta. Brüt asgari ücretin 20 katı idari para cezası 58.860 lira. Kurum açma şartlarından birisini kaybetmek. Kurum açma şartlarından birisini kaybetmek. Önemli bir yaptırım. 58.860 lira. A, B, C, D, E, F ve G bentlerindeki fiillerin tekrarı söz konusu olursa da ceza 5 kat olarak artırılıyor ve o şekilde uygulanıyor. Yani A, B, C ve D bentleri için 29.430 lira, E ve F bentleri için 44.145 lira, G bendi için ise 73.575 lira ödenmesi söz konusu olacaktır. Bu tür ekonomik anlamda da sıkıntılı süreçlerden geçtiğimiz bir ortamda herhalde hiçbir kurum bu tür cezalara maruz kalmak istemez. Ama bunlara maruz kalmak istemiyorsak kanunun 7. maddesinde belirtilen fiilleri işlememeye de dikkat etmemizde yarar var. Üçüncü kez bu tür fiillerin işlenmesi ise kurum açma izni ile iş yeri açma ve çalışma ruhsatının iptaline neden oluyor. H bendindeki fiilin işlenmesine bakarsak, yani mevzuata uygun olarak kurumu kapatmamaya. Bununla ilgili de sunumun sonlarına doğru paylaşımımız olacak. Orada da farklı iki uygulama var. Ona da değineceğim. Mevzuata uygun olarak kurumun kapatılmaması demek de brüt asgari ücretin 20 katı idari para cezası demek. Yani bugün için 58.860 lira. 1 Ocak'tan sonra ne kadar artar bilmiyorum. O zaman tekrar değerlendiririz. Bu ceza ile birlikte kurum açma izni ile iş yeri açma ve çalışma ruhsatının iptal edilmesi söz konusu oluyor.
Şimdi burada sizinle güncel bir cezayı paylaşacağım. Tabii ki belli bölümlerini siyahlaştırdım. Yani bahsettiğimiz süreçle ilgili olmasın tabii ama olursa, yani böyle bir idari yaptırıma, cezaya maruz kalırsanız size tebliğ edilecek format budur. Konu kısmında görüyorsunuz idari para cezası var. Kabahat fiili izinsiz eğitim öğretim faaliyeti. İşte sunumumuzun başında belirtmiş olduğumuz velilerin çocuklarının eğitim hayatıyla alakalı kaygılarıyla pandemiyle ilgili alınan kararların arasında kalmanın bir sonucu bu. Özellikle anaokullarının kapatılmış olması sürecinden sonra da bu tür şeyler yaşanıyor. Neden? Çünkü anne baba çalışıyor, çocuğunu bırakacak bir yer bulamıyor. Ama kurumlar kapalı, yani özel anaokullarını kastediyorum. Ya biz bıraksak çocuğu kimse görmez falan, bunu kabul etsem bir türlü, etmesem başka türlü. İşte bu tür süreçler yaşanırken ya da sınavlara hazırlıkla ilgili ailelerin kaygıları nedeniyle çocuklarını gönderdikleri bir takım kurslar söz konusuysa, ki o da ayrıca tartışılır çünkü normalde kişisel gelişim kursları sınavlara dönük bir hazırlık süreci yönetemezler. Ama bu şekilde yapılıyor. Denetimlerde ortaya çıkarsa da bu tür yaptırımlar söz konusu oluyor. Gördüğünüz gibi kabahat fiili izinsiz eğitim öğretim faaliyeti şeklinde ve ihlal edilen kanun da 5580 sayılı Özel Öğretim Kurumları Kanunu'nun 3. maddesi şeklinde belirtilmiş durumda burada. Evet. Özel Öğretim Kurumları Kanunu'nun 3. maddesine burada atıf yapılmış. Bir komisyon tarafından ortaya konulan bir süreç bu. Ve para cezası da brüt asgari ücretin 20 katı, yani 58.860 liraya karşılık geliyor. Burada şöyle bir süreç de yaşanabilir. Eğer erken ödemek gibi bir şey söz konusu olursa o zaman 14.715 liralık bir indirimle birlikte 44.145 liraya inebiliyor ödenecek miktar. Tabi yasal uyarılar da önemli, ödenecek yerde belirtildikten sonra yasal uyarılarla alakalı da para cezasının kararın tebliğinden sonra bir ay içerisinde ödenmesi gerekir deniyor. Kanun yoluna gitmeyeceksiniz ve 15 gün içerisinde ödeyeceksiniz. Bu indirimden yararlanabilirsiniz. Yani 4'te 3'ünü ödersiniz, 4'te 1'ini indiririz diyor devlet. Yok, dava açacağım ben, onun sonucuna göre hareket ederim diyorsanız da 15 gün içerisinde sulh ceza hakimine başvurabilirsiniz diyor. Yani bu tür yollar işletilebilir.
Ama idari para cezası kesinleştiyse, dava açtıysanız da kesinleştiyse, yani genelde de tabii bizi şimdi mahkemelerin kararlarıyla alakalı bir yorum yapamayız ama şimdi kanun gayet açık. Üçüncü maddede açık. Dolayısıyla mahkeme sürecinin sizin lehinize sonuçlanmasını beklemek biraz iyimserlik olur gibi geliyor bana. O yüzden buna hazırlıklı olmakta yarar var. Yok ben o süreçlerle uğraşmayayım, indirimli şekilde ödeyeyim de çıksın aradan diyorsanız bu da mantıklı bir yaklaşım olur. Tabii bizim buradaki amacımız hiç bu süreçlerin yaşanmamasıdır. Ama iş bu noktaya geldikten sonra bu tür alternatiflerin olduğunu da sizinle paylaşıyorum. Evet, süreç bu şekilde yaşanıyor eğer bir ceza söz konusu olursa. Evet. Burada da az önce bahsettiğim gibi kurum kapatmayla, daha doğrusu kurumun kapatılmasıyla ilgili süreci yönetmekle ilgili bir açıklama var. Burada iki farklı durum söz konusu. Biz bu tür işlemleri, bu tür talepleri yerine getirirken önce buna bakıyoruz. Böyle bir süreç var mı? Yoksa bir başka versiyonu hayata geçirerek kurum kapatma işlemini tamamlamış oluyoruz. Okul kurucusu, kurucu temsilcisi, bakanlığa, yönetici öğretmen, uzman öğretici, usta öğretici, öğrenci ve kursiyerlere en az 3 ay önceden yazılı bildirimde bulunursa ve bu gerekçe bakanlıkça uygun görülürse öğretim yılı sonunda okulunu kapatabiliyor. Yani gidişatın olumsuz olduğunu görüp de bu süreci öngörebilirseniz en az 3 ay önceden yazılı bildirimde bulunarak kapatabilirsiniz. Yazılı bildiriminizi de bulunduğunuzu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü aracılığıyla İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne sunarsınız. Oradan bakanlığa sunulur. Onlar da zaten 3 aylık süre vardır. O süreçte bunu değerlendirirler ve size geri dönütte bulunulur. Ona göre hareket edersiniz. Okullar dışındaki diğer kurumların kurucusu, kurucu temsilcisi ise valiliğe, yönetici, öğretmen, uzman öğretici, usta öğretici ve öğrenci ya da kursiyerlere en az 3 ay önceden yazılı olarak bildirmek şartıyla o dönemin sonunda kurumunu kapatabiliyor. Okullar yıl sonunda kapatabiliyor. Okulların dışındaki diğer kurumlar, kurslar vesaire bunlar da dönem sonunda kurumlarını kapatabiliyorlar. Yine 3 ay önceden bildirimde bulunmak şartı var. Şimdi biz genelde bu 3 ay önceden bildirimde bulunma şartını çok görmüyoruz. Biz daha çok bunu görüyoruz. Nedir? Özel Öğretim Kurumları Yönetmeliği'nin 20 Taksim 2. maddesine göre kurum valilikçe yapılacak inceleme sonucunda kurumda öğrenim gören öğrenci, kursiyer ya da personelin MEBBİS modülünde kaydının bulunmaması Ve kurum açma izniyle iş yeri açma ve çalışma ruhsatı veren merci tarafından da uygun görülmesi halinde öğretim yılı sonu ya da dönem sonundan önce de kapatılabilir. Şimdi 3 aylık süreyi öngörüp 3 ay, en az 3 ay önceden herkese bildirimde bulunmak, onu dilekçeyle sunmak, bakanlıktan geri dönütü beklemektense böyle bir süreci işletmek daha mantıklı tabii ki, daha pratik. Madem kapatmayı düşünüyorsak böyle bir yöntem uygulamak çok daha doğru ve sağlıklı sonuçlar doğurabilecek bir süreç tabii ki. Onun için biz genelde de işlemlerimizi yaparken bu şekilde talepleri görüyoruz ve bununla ilgili süreci de kısaca hemen tamamlayabiliyoruz. Özellikle MEBBİS modülünde kayıt bulunmaması durumunda. Tabii sunumun daha önceki bölümlerinde 7. maddenin 5580 sayılı kanunun 7. maddesinin H bendinde kurumun mevzuata uygun olarak kapatılmamasının brüt asgari ücretin 20 katı para cezasına denk geldiğini ve kurum açma ve iş yeri açma ve çalışma ruhsatının iptal edildiğini söylemiştik. Dolayısıyla bu süreci bu şekilde yönetmek önemli. Aksi takdirde 58.860 liralık bir ceza söz konusu olabilir. Şimdi kurum kapatılınca da her şey tamamlanmıyor. Başka bir prosedür de var. O da kapanan ya da kapatılan kurum mühürlerini, yönetici, öğretmen ve öğrencilerle ilgili bütün defterini, dosyasını, evrakını ilgili valiliğe devir ve teslim etmekle mükellef. Bu genelde unutulan bir süreç. Bunu yapmak gerekiyor. Yapılmadığı takdirde devir ve teslimden kaçınan veya bu görevi savsaklayan kurucu hakkında da yine brüt asgari ücretin 20 katı idari para cezası uygulanıyor. O yüzden bu süreçleri kaçırmamak lazım. Bir aylık bir süre söz konusudur burada. Kurumun kapatılması ile ilgili onay elinize geldikten sonra bir ay içerisinde bağlı olduğunuz ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bunu sunmanız gerekir. Şimdi bu kanunda belirtilen şartlara uymadan kurumunu kapatanlar ile soruşturma sonucu kurum açma izniyle iş yeri açma ve çalışma ruhsatı iptal edilen kurucuya 5 yıl geçmeden tekrar kurum açma izni ya da bir kurumu devralma veya bir kuruma ortak olma izni verilmiyor. Onun için lütfen pandemi sürecindeyiz. Kurum kapatmalar da söz konusu olabiliyor. Kurum kapatma sürecini bahsettiğimiz şekilde yönetelim. Çünkü yarın bir gün işler değişecektir. Tekrar kurum açmakla ilgili bir planlama söz konusu olabilir. 5 yıl böyle bir süreçten muaf kalmamak için en baştan daha doğru bir şekilde planlama yapmakta yarar var.
Son olarak da değerli arkadaşlar, kapatılan kurumlarla ilgili olarak öğrenci, kursiyer ya da velilerin kurucular aleyhine genel hükümlere göre dava açma hakları saklı kalıyor. Biz de bunu raporlarımızda belirtiyoruz zaten. O ayrı bir süreç çünkü. Kurum kapatma süreci Özel Öğretim Kurumları Kanunu'nun 9. maddesinde belirtildiği şekliyle ve diğer maddelerinde planlanan biçimleriyle hayata geçiriliyor. Ama bütün bunlara rağmen öğrencinin, kursiyerin ya da velinin kurucu aleyhine genel hükümlere göre dava açma hakkı her zaman söz konusudur. Bugünkü sunumumu bu şekilde tamamlıyorum. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Pandemi sürecinin sonlarına doğru geliyor gibiyiz. İnşallah aşının hızlı hayata geçmesiyle tüm dünyada bu beladan kurtulmuş olacağız. 2020 yılını bu şekilde tamamlamak biraz üzücü. Birçok kaybımız oldu. Hayatlarını kaybedenlere de Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar dileyelim. Bir yandan da hayat devam ediyor. Eğitim sektöründeki hareketlilik devam ediyor. Bu yüzden bu süreci yönetirken bir de ekonomik anlamdaki sıkıntılara kanunu, yönetmeliği yanlış yorumlamaktan ya da gözden kaçırmaktan ötürü anlayamamaktan dolayı sıkıntılar yaşayarak bu sürece bir de gereksiz yere para cezası ödeyerek maruz kalmamak için sunumumun yararlı olacağını düşünüyorum. Bir sonraki sunumumda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler, iyi bir hafta diliyorum.